Sabancı Holding hisse senedinin teknik analizini yapıyoruz. Şirketimiz BIST otuzda Yıldız Pazar'da işlem görmektedir. İhracat oranı yüzde dokuz nokta elli beş. Sermayesi iki milyar yüz milyon üç yüz yetmiş beş bin dokuz yüz altmış dokuz Türk Lirası. Şirketin son dönemde açıklamış olduğu net kar ise eksi on beş milyar dört yüz yetmiş dört milyon beş yüz altmış bin Türk Lirası. Sabancı Holding'in son zararı enflasyon muhasebesinden kaynaklı parasal kayıplar, enerji segmentindeki zayıf performans ve artan finansal giderlerden kaynaklandığını parantez içinde özellikle belirtmek istiyorum. Şirketin fiili dolaşım oranı yani halka açıklık oranı ise yüzde elli üç nokta yirmi üç. Piyasada fiili dolaşımda olan lot sayısı bir milyar yüz on sekiz milyon yetmiş dört bin iki yüz elli iki adet. Piyasa defter değeri sıfır nokta elli dokuz. Olması gereken adil değeri ise yüz otuz dört nokta seksen altı. Piyasa defter değeri birin altında fiyatlandığı için buradaki temel veri rasyolarına baktığımız zaman şirketin ucuz olduğunu değerlendirebiliriz. Takas tarafına baktığımızda da Citibank yabancının yüzde otuz nokta yirmi altı oran ile takasta lider olduğunu, peşinden yatırım fonlarının yüzde on yedi nokta sıfır sekiz ile pay sahibi olduğunu, emeklilik yatırımın yüzde on iki nokta altmış bir oranla pay sahibi olduğunu, Ak yatırımın yüzde on iki nokta yetmiş üç ile, onun peşinden ise ilk aracı beş kurum dediğimiz kurumların sonuncusu da Deutsche Bank yüzde dört nokta elli üç ile şirketin paylarına takas tarafında sahip olduğunu görebiliyoruz. Diğer kısmı ise yüzde yirmi iki nokta doksan üç. Diğer kısmında küçük yatırımcı ve, e, kurumsal firmalar olarak tabir ettiğimiz yatırımcılar bulunmaktadır. Sağ tarafta hesap makinesiyle yapmış olduğumuz rasyoda şirketin fiili dolaşımda olan lot sayıları ile fiili dolaşımda olmayan lot sayılarını çıkardığımız zaman patronun henüz fiili dolaşımda olmayan yirmi dört milyon altı yüz seksen altı bin dokuz yüz on yedi adet lotun sahibi olduğunu ve piyasada işlem gören tipe, işlem gören lot tipine çevirmediğini görebiliriz.
Sabancı Holding hisse senedinin teknik grafiğine baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılından itibaren bir yükselen trend içerisinde olduğunu görebiliriz. Yani teknik olarak yükselen trend bozulmuş arkadaşlar ve yükselen trendin altında günlük kapanışlar almaya başlamışız. Arkadaşlar hisse senedinin ana desteği yetmiş iki T L. Şurada mouse'la göstermiş olduğum yer şirketin ana desteği olduğunu zaten gösteriyor bize. Yani burası önemli bir destek. yetmiş iki seviyesinin kesinlikle aşağı yönlü kırılmaması gerekiyor. Eğer yetmiş iki seviyesi aşağı doğru yönlü kırılırsa, e, sırasıyla altmış dört, altmış iki, altmış yani bu seviyelere elli sekiz seviyelerine kadar inme ihtimali var. Aşağı tarafta yetmiş iki seviyemiz, yukarı tarafta da Fibo altı yüz on sekiz seviyesi olan seksen beş nokta otuz yedi yani seksen beş seviyesi. Bu iki bant aralığında hisse senedini kademeli olarak toplayabilirsiniz. Fakat önemli olan nokta şu: yetmiş ikinin altında günlük kapanışlar yapmaya başladığı zaman stop olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü aşağıya doğru risk o zaman artacaktır. Kısaca bahsetmem gerekirse aşağı tarafta yetmiş iki seviyesi, yukarı tarafta da seksen beş direnci bizim için önemli bölgeler. Bu iki bant aralığında yeniden hisse senedini toplamak isteyen, kademeli bir şekilde toplamak isteyen yatırımcılar bu şekilde pozisyonlarını alabilirler. Elinde hisse senedini bulunduran arkadaşlarımız için de eğer ki satamamışsa, yani en son yaşamış olduğumuz düşüşte karlı bir şekilde hisse senedinden çıkamamış ve yakalanmışsa da yetmiş iki desteğini takip etmelerini tavsiye ederim. yetmiş iki desteğimiz önemli. Grafiğimize elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamaları eklediğimiz zaman şurada görmüş olduğunuz pembe çizgimiz iki yüz günlük hareketli ortalama, beyaz çizgimiz ise elli günlük hareketli ortalamamız. iki yüz günlük hareketli ortalamamız seksen yedi civarlarından geçiyor arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamamız ise doksan iki, e, civarlarından geçiyor. Eğer ki iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine atarsa aynı zamanda eski yükselen trendine de geri dönmüş olarak varsayarız. O yüzden, e, elli günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların bizim için burada çok değerli ve kıymetli olduğunu yeniden sizlere hatırlatmak istiyorum. Sabancı Holding'de almamız gereken pozisyonları, hangi destek ve dirençlere dikkat etmemiz gerektiğini kısaca sizlere buradan, e, anlatmak istedim. Başka bir hisse senedinin teknik analizinde görüşmek üzere.